Galatasaraylı İş Adamları, İş İnsanları Derneği'nin sevgili başkanı İbrahim kardeşim, değerli yönetim kurulu üyeleri, değerli Hazirun, sayın basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. GSYİAD her dönem Galatasaray yönetimine, Galatasaray'ı yöneten kişilere kim olduğuna bakmaksızın, ayrım yapmaksızın her dönemde destek olmuş bir kurum. Galatasaray'ın altında kurulmuş bir kurum. Son derece faydalı, son derece üretken, son derece kulübüne katkı vermeye çalışan insanların bir araya geldiği bir dernek. Tabii faaliyetleri, GSYİAD'ın faaliyetleri saymakla bitmez. Kulübüne destek olmaktan tut, bugünkü organizasyonları gibi sosyal manada Galatasaray'da emek veren futbolcu kardeşlerimizin arasından seçerek her sene bu ödül yarışmasını yapan bir kurum. Dolayısıyla Galatasaray'a verdikleri bu emeklerden dolayı Sayın Başkan'a, onun nezdinde bütün yönetim kurulu üyelerine tekrar teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de sevgili kardeşim Kerem'e. Kerem transfer olduğu günden beri Galatasaray'da duruşuyla, Galatasaray'a verdiği katkısıyla Galatasaray taraftarları hepimizi saha içindeki hareketle heyecanlandırmasından dolayı ona da bir teşekkür gönderiyorum ve demek ki alkış biraz zayıf oldu Kerem için. Kuvvetli bir alkış şimdi ben. Değerli Hazirun, ben Kerem'in bundan sonraki dönemde de Galatasaray'a yine büyük katkılar vereceğini, Galatasaray'ın başarısı için elinden geleni yapacağından eminim. İnşallah yolu açık olsun, inşallah bahtı da açık olsun. Sadece Galatasaray'a hizmet etmekle kalkmaz, Türk futboluna ve yeni günü geldiği zaman da yurt dışında Türkiye'yi temsil edeceğinden hiçbir kuşkum yok. Ve kendisine bundan sonraki hayatında da başarılar diliyorum. Ödül için de kendisini tebrik ediyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim, sağ olun.
Başkanım, sizi bırakmıyorum. Sayın Hatipoğlu'nu da kürsüye davet ediyorum ve ödülünü alması için de Kerem Aktürkoğlu'nu kürsüye çağırıyorum. Buyurun. Başkanım Metin Bey, lütfen siz de buyurun.
Gel gel Metin gel.
Size de yapalım başkan. Yılın başkanı seçelim seni. Biraz sağ tarafa doğru.
Nasıl?
Biraz ileriye doğru başkanım. Evet. Tamamdır, sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Kerem, birkaç cümle ödülle ilgili.
Öncelikle herkese teşekkür ederim burada benim bu ödülü almamda bana destek olduğunuz için. Saygıdeğer başkanıma sizin nezdinizde hayırlı olsun diyorum öncelikle. İnşallah bundan sonraki süreçte hem bizler hem de siz değerli başkanımız ve yönetim kurulu üyemiz Galatasaray'ın başarısı için, hak ettiği yerlere getirebilmek için elimizden gelenleri yapacağız. Galatasaray iş insanları ve yönetici üyelerimize teşekkür ederim. Bu ödülü almamda bana destek oldular. Teşekkür ederim. Aslında heyecanlıyım. Biz futbolcular statlarda binlerce kişinin önünde oynadığımız zaman çok heyecanlanmıyoruz ama böyle ödüller aldığımızda, böyle olaylarda fazla heyecanlanıyoruz. Kusura bakmayın şimdiden. Çok mutluyum. İlk Galatasaray'a geldiğim günlerde benim hayallerim vardı. Her zaman bu hayallerin peşinden koşacağım için kendime bir şartlar koşmuştum. Onları adım adım gerçekleştiriyorum. Bundan sonra da tabii ki hayallerim var. O hayallerimi gerçekleştirmekte hiçbir zaman durmayacağım. Öncelikle Galatasaray'ımızın başarısı için Galatasaray armasını en iyi şekilde taşıyacağım. Ondan sonraki tabii ki süreçte hayat, futbol bize neler getirir onu bilmiyorum. Ondan sonra da futbolum için her şeyi yapacağım. Tekrar teşekkür ederim burada olduğunuz için. Bu ödülü bana layık gördüğünüz için. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet, Kerem'e teşekkür ediyoruz. Ödülü kazandı, başarılar diliyoruz. Törenimiz de sona ermiştir başkanım. Herkese geldikleri için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.